Geldi mi? Geldi geldi geldi.
Neye geldi?
Yayın geldi.
Yayın mı açacaksın?
Yayın açtım oğlum.
Really man?
Geldi mi? Geldi geldi geldi.
Ses açsana. Ben, ben de arkadan cibim vardı.
Tamam açayım.
Sesini kısayım izleyeyim.
Yayın açtım oğlum.
Really man?
Dur ben başlatayım hemen şöyle.
Bu arada mikrofon kalitesi falan şaka mı?
Geldi geldi geldi.
Ses açsana. Ben, ben de arkadan cibim vardı.
Tamam açayım.
Sesini kısayım izleyeyim.
Yayın açtım oğlum.
Really man?
Dur ben başlatayım hemen şöyle.
Bu arada mikrofon kalitesi falan şaka mı?
Geldi geldi geldi.
Ses açsana.
Aa. Aa olmaz ki.
Niye?
Telefonla falan yapmamız lazım. Çünkü ikisi karışıyor sürekli.
Hmm. Sana invite atmadım lan, dur. Yayını kapat, yayını kapat bu arada.
Invite atsana oğlum. Neden lan?
Yayını kapat dostum. Çünkü invite çünkü invite atmadım bir de.
<laughs>
Canım benim. Buyurun beğenim. Bir şey mi dedin?
Bir şey mi dedin? Geldim. Niye kapatayım?
Ha?
Niye kapatayım?
Kapatmayacağım yayını daha.
Dayı aç dedin.
Dur siktir dur ya.
Sen de TikTok'tan aç.
TikTok hayır abi açmayacağım ben lan. Kanka.
Hayır.
Adı ne? Ya arkadaş sesini kısacağım vardı dur. Sen söylesene, sesini kısacağım şeyin.
Birazcık cringe bir şeyi var.
Ne?
İsmim var.
I am neydi? I am bir şeydi de. I am söyle söyle.
Aa, şuradan bak.
Ey, oğlum kötü.
Ee,
MineCraftci Başkan.
o değil, o değil, o değil, o değil.
Oğlum bu ne?
Lan ben... Aa dur.
Video atmış.
Video atmadım ben. O canlı yayın kesidi.
<laughs>
Oğlum o canlı yayın kesidi.
Şu anda Ebu çivik bıçaklı Ebu falan diyor.
Dur lan. Aa dur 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 dur.
Bakayım ya, dakika abone de olayım vardı canlı yayına.
Dehşet dehşet dehşet.
Aa sen video falan atmışsın bir saatlik falan.
Evet oğlum.
Oğlum desene sen.
O dur ekran yok. Aa dur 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 dur.
Yayını kapat yarram, yayını kapat.
E, dur ekranı nasıl yapacağım? Ekranı bir halledeyim. Görünüm.
Görüyor musun sohbeti?
Senin attığını görüyorum ama.
<laughs> Oğlum ana küfür etme lan, ana küfür etme. Ne zaman öğreneceğim bunu? Kafana vurmam mı lazım illa?